Efendim Merve?
Konuşmamız lazım Mehmet. Handaki kafedeyim.
Tamam, tamam geliyorum birazdan. Çocuklar ben çıkıyorum.
Teşekkürler.
Evet seni dinliyorum.
Olanlardan haberin var Mehmet. Velayet davası açmışsın. Yapma. Pişman olacaksın.
Merve, bunu yapmak için haklı bir sebebim var. Yoksa niye yapayım böyle bir şey?
Bak biz de inandık. Yanlış yaptık. Arzu'nun hiçbir suç günahı yok. Gayet masum. Çocukların içinde bir tehlike arz etmiyor. Girme bu savaşa.
Kız rapor getirdi Merve. Çocuk düşürmüş, Arzu onu itmiş. Korkmakta haklı değil miyim yani? Arzu'nun kendini toparlaması lazım. Hiç iyi değil. Yani ben çok seviyorum onu. Keşke yanında olabilsem. Ama madem yalnız, o zaman çocuklarım için bir tehlike var demektir.
Mehmet bak ben sizi ilk öğrendiğimde...
Senin için haftaya acayip hareketlerim var. Bayılacaksın. Acayip iyi sıkılaştırıyor bacağı.
Tatlım bak ben baştan söyleyeyim öyle zora gelemem. Alengirli olmasın.
<laughs> Merak etme. Pardon canım. Alo aşkım. Benim dersim bitti şimdi. Sokağın başında buluşalım mı? Merak etme kimseye gözükmem. Dikkatli olurum. Görüşürüz.
Burcucuğum hayırdır? Son zamanlarda böyle bir esrarlı haller. Uzakta telefonla konuşmalar falan. İyi misin?
<laughs> Ay aşk olsun Merve. Yani ne ısrarlı halleri olacak Allah aşkına. Acaba benim hayatım kadar monoton bir hayatı olan biri daha var mı? Yani en büyük heyecanım bankalar. İşte kredi kartı ister misiniz falan filan. Ya bıktım artık. Senin yanında da fırçalamak istemedim. Ondan gittim.
Hı. Peki madem.
İyi ben gideyim artık. Haftaya görüşürüz.
Ben de seni sokağa kadar geçireyim.
Zahmet etme canım, ne gerek var.
Olur mu canım? Bacaklarım açılır hep. Hadi. Paltomu alayım ben.
Aa, Mehmet değil mi o ya? Ee, görüşürüz canım. See you tatlım.
Ne haber Merve?
İyidir Mehmetciğim. Seni sormalı. Hayırdır? Sen bu yolu kullanıyor muydun?
Aa, şeyi arka tarafı kapatmışlar. Mecburen buradan dönmek zorunda kaldım.
Aa öyle mi? Benim hiç haberim yok. Sen yoksa buraya birini almaya mı geldin?
Yo, nereden çıkarttın canım?
Bilmem. Mal oldu diyelim. Ya da kuşlar söyledi.
Yok canım, şey e, iş yemeğine gidiyorum ha, geç kalıyorum aslında. Seninle konuşmak çok güzeldi. Görüşürüz.
Bu iş yemeği acaba böyle atletik, esmer, güzel bir kızla mı? Baş harfi B.
Merve sen neyi ima ediyorsun ya?
Hiç çırpınma Mehmet. Yakalandın. Sen bunu bizim arkadaşımıza nasıl yaparsın ya? Ha? Nasıl onu başka bir kızla aldatırsın?
Ya olur mu öyle şey? Ben Arzu'nun üzerine gül koklar mıyım ya? Sen ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun Arzu'yu?
Hiç boşuna geveleme Mehmet. Kız kendisi açıldı bana. İtiraf etti.
Ya tamam, oldu öyle bir şey yani. Bir hata yaptım ama bitecek yani, ciddi bir şey değil, öyle kapıldık. Bitecek. Merve, Arzu'yu söylemezsin değil mi? Ya ben onu kaybetmek istemiyorum. Gerçekten çok seviyorum ben Arzu'yu. Bitireceğim, söz veriyorum sana.
Yıllardır tanıyorsun bizi. Serhan'la nasıl bir çift olduğumuzu biliyorsun.
Tabii canım, bilmez miyim?
Her çocuk için annenin babanın yeri ayrıdır. Önemi de öyle. Neticede aile değil mi? Özellikle kız çocukları babaya ne kadar düşkündür. Bak Milay'a babacım babacım diyor ölüyor Serhan'ın önünde artık.
Doğru. Nilay da bana çok düşkündür aslında.
Öyledir tabii. Ama bak alınmaca gücenmece yok. Hiçbir erkek annenin sıcaklığını, şefkatini veremez yavrusu.
Ya benim de öyle bir iddiam yok zaten hiçbir zaman. Arzu'nun yerine geçmek gibi bir şey düşünemem tabii ki.
O zaman ayırma kuzularını annesinden. Yapma bunu.
Çek şu davanı geri.
Ben kararımı verdim Merve. Sen kendince doğru şeyler söylüyor olabilirsin ama durum ortada. Arzu'nun kendini toparlaması lazım. Yani bizim durumumuz sizinkinden farklı.
Evet Mehmetciğim farklı. Kızı yıllarca aldattın. Yediğin nanelerden bir haber gezdi. Öğrendiğinde de böyle dağılması çok normal değil mi?
Ya ben de bunlarla gurur duymuyorum. Şimdi değişmenin anlamı yok ki.
Diyorum ki bu yaptığından da gurur duymayacaksın. Görürsün bak yazıyorum buraya. Arzu seni hiç affetmeyecek. Kız çok haklı. Yine iyi, sakin duruyor. Ben olsam yakmıştım ortalığı.
Ya Serhan da farklı yani. O da başka bir adam yani. Seni de çok seviyor belli. Mecnun için Leyla neyse Serhan için de sen olsun. Mecnun için Leyla neyse Serhan için de sen olsun.
Arzucuğum gene döktürmüşsün. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım benim.
Gerçekten hepsi ayrı ayrı güzel olmuş yani.
Değil mi?
Evet.
Hmm. Yok. Yani ya böyle yemek yapılamaz gerçekten. Gerçekten böyle bir yemek yapmak olamaz yani. Hani var ya böyle şefler, şey şef, bir şey şef. Ya eline su dökemez yemin ediyorum.
<laughs> Mehmet abartma istersen ya şefler.
Hayır ciddi söylüyorum gerçekten ya. Yani benim için bundan daha güzel bir şey yok. Ciddi söylüyorum bayılıyorum senin yemeklerine. Hatta aslında ben sana komple bayılıyorum.
Ay ben gidip içkileri tazeleyeyim.
Yok dur olmaz ben de ben hallederim.
Aa sen, sen de mutfağa gideceksin. Mutfak hemen şu tarafta Mehmetciğim.
Ya yapma Arzu tamam. Sen bu kadar uğraşmışsın yapmayalım o kadar Allah Allah.
Ben de bir lavaboya gideyim. Ne yapıyorsun sen Mehmet? Ha? Hayırdır? Burcu'dan ayrılmamışsın. Arzu'ya da söylemeye niyetin yok. Üstüne böyle bir komplimanlar falan.
Söyledim sana bitecek o iş. Sözüm söz. Sadece doğru zamanı kolluyorum.
O doğru zaman bir an evvel gelsin lütfen. Bak yüz yüze bakıyoruz. En yakın arkadaşım o benim.
Biliyorum yani kalmayacak öyle bir şey. Bitecek. Sadece kırıp dökmeden nasıl hallederim onu yolunu bulmaya çalışıyorum.
O yolu bir an evvel bulursun. Arzu'yu seviyorsan o kızı bırakırsın.
Ya, tabii seviyorum. Her şeyden çok. Yani Mecnun için Leyla neyse Arzu da benim için o. Tamam biraz kafam karıştı ama döneceğim yani ben Leyla'ma.
Mecnun için Leyla neyse Serhan için de sen olsun. Merve? Merve iyi misin?
İyiyim.
Yüzün bir soldu. Tansiyonu mu düştü acaba?
Yok yok. <clears throat> İyiyim. Ee, ne diyorduk biz? Yapma, inatlaşma. Bak pişman olacaksın. Çek şu davayı.
Merve ben söyleyeceğimi söyledim.
Ben gideyim. Burcu hamile değildi. Düşük de yapmadı. Getirdiği rapor sahte. Nereden bildiğimi sorma. Ama sahte o rapor.